Merhabalar arkadaşlar, ben Adil. Bugün e, yanımızda Ctycoco martımız var. Ve bunu nasıl yirmi beşin kilidini açacağımızı göstereceğim.
Neyin?
Maksimum biliyorsunuz ki bunlar yirmi beş kilometreye kadar çıkıyor.
Evet.
Ve bunu nasıl kırk beşe veya yetmiş beşe ayarlayabileceğinizi şimdi göstereceğim. Zaten öbürlerinde artı vesaire olanlarını hiç göstermem yok. Bir tek bu modellerini göstereyim. Öncelikle martımızı açıyoruz. Ve daha sonra kornaya ve açma kapama düğmesine aynı anda basıyoruz. Daha sonra böyle bir ekran geliyor. Şu gördüğünüz bir, böyle M yaptığımızda, yok S miydi? S yaptığımızda gördüğünüz gibi sıfır oldu. Bu ne demek oluyor? Şimdi
yirmi beşte mi sınırlı şu an?
şu an yirmi beş yaşında değil. Gördüğünüz gibi bir tek üstüne çıkamıyorum ve gitmiyor. Gitmiyor. Bu bir bebek, bir çocuk varken bu özellik açık.
Kilit mi yani bu?
Evet, şu an kilitli.
Tamam.
Böyle önce ittirince
Hız sınırlamasını nasıl kaldırıyoruz? yirmi beşten kırk beşe nasıl yapıyoruz?
onu da öğreteceğim. Şöyle yaptığımızda devam ediyor. Ve arkadaşlar e, şimdi nasıl sınırını kaldıracağımızı öğreteceğim.
Şimdi hız sınırını nasıl kaldırdığımıza bakıyoruz.
Şimdi anlattım zaten. S'ye bastığımız zaman bir de şu S'yi anlatayım daha. E, şimdi burada bir olduğu zaman da yanımızda bir çocuk çocuk bir şey yokken en azından direkt üstüne çıktığımızda ve gaza bastığımızda o kilit açılmış oluyor.
Hmm.
Ve gidebiliyorsunuz.
İt, ayağımızla iteklememize gerek yok.
Şimdi siz evet.
Anlaşıldı değil.
Şimdi nasıl şey yaptığımızı yetmiş beş çıkarttığımızı öğreteceğim. Bu arada unutmayın arkadaşlar. Bunun kapama tuşuyla korna. Bir tek böyle korna önden basmayın. Böyle aynı anda. Ve çekmeyin bu ekran gelene kadar. Daha sonra kornaya bir kere daha bastığımızda P iki oluyor. Bir daha basıyoruz, P üç oluyor. Şu anda kırk beş kilometrede. Şu anda da yetmiş beş kilometrede arkadaşlar. Tabii ki bu kadar hıza hiç gerek yok. O yüzden ben üçte süreceğim. Şu anda hazır oluyor.
Bekliyoruz böyle.
Evet. Bu ekran gitmesi lazım. Bunun gibi.
Şimdi mi oldu?
Evet, şimdi
Şimdi kırk beş kilometre hıza çıktı. yirmi beş olan sabit hız kilidi açıldı. kırk beş kilometre hıza çıktı skuterumuz.
ön arkadan itişi göstereyim. Arkadaşlar e, gördüğünüz şurada iki tane ok var.
Ve e, M, M'ye iki kere hızlıca basıyoruz ve bir ok böyle geri oluyor. Bunun ne işe yaradığını anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz tek bir tane lastik dönüyor. Bu arada arkadaşlar bir hızla böyle uzun süre bastığınızda D D yaptığında çekebilirsiniz. Bu hız sabitleme oluyor. Şu anda bu lastik dönüyor. Bu lastik dönmüyor. Şimdi M'ye iki kere hızlı hızlı basıyorum yine. Şimdi gördüğünüz gibi iki teker dönüyor. Bu daha hızlı hızlanması, daha hızlı hızlanabiliyor.
Bu kadar.
Ve sen de bir şey diyeceğim bana.
Bu kadar mı?
Yani bu kadar. Benim diyeceklerim.
Tamam. Tamam.
Zaten S'yi vesaire biliyorsunuzdur. M'yi.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın, A D Z ile kalın.